Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild West Gold oynuyoruz. Şu an kasamda 191.000 TL var. Bakalım kasamı katlayabilecek miyim? Şöyle 30 binlik bonus da değil tabii ki de 10 binlik TL'lik 10.000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. Bakalım abi kazanabilecek miyiz? İlk bonus gelsin o zaman. Haydi güzel başlayalım ya. Tatlı tatlı başlayalım lütfen. Abi ilk spinden uzatma geldi. 4 spinimiz daha var. Gayet güzel, hoş. Haydi bakalım. İlk wild geldi. İkinci wild geldi. Abi çok güzel başladık. Çok güzel başlıyoruz. Haydi. Devam et böyle. Haydi aslanım. Geldi şuradan 2000 TL. Abi bir wild daha gelsin. Bir wild daha otursun lütfen. Lütfen. Hadi yavrum geldi. Bir tane daha geldi. Anasını siktiğim bir tane daha geldi. Güzel güzel abi. Çok güzel. Haydi. Kaç spin kaldı? 2 spin kalmış. O biraz üzücü. Geldi abi, yine geldi. Geldi geldi gel abi, gel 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 hadi. <laughs> Spin kalmadı orospu çocuğu. Neyse. Aldık şuradan toplamda 14.000 TL. Gayet güzel abi. Karlıyız en azından. Şöyle bir bonus daha aldım. Uzatır mısın acaba? Uzatır mısın? Uzat. Yok abi, uzatmadı. Devam. Tamam, white geldi yine. Güzel. Gel abi şuraya da gel. Gel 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 gel. Hadi yavrum. 2 spin. Yok, çok kötü. Çok kötü abi. Çok kötü. 1000 TL verdi. Ananı sikeyim seni. Çok güzel abi, uzatma geldi, tamam. 8 free spin daha var. Çok güzel. Haydi yavrum hadi. Nice abi. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Yürü aslan. Yürü. Yürü yavrum. Abi gelsin paracıklar şimdi. Şimdi gelsin paracıklar.
Gel aslanım benim, gel gel, çok güzel. Uzat, bir daha uzat. Lütfen uzat. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Wild geldi ama çok güzel. Abi de uzatsan çok daha güzel olurdu be. Ananı sikeyim senin. Abi süpersin. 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 Yürü. Yürü. Yes yes yes. Abi şu an su gibi para geliyor. Çok güzel white'larımız var. Su gibi para geliyor. Su gibi su. Yerim seni ya. Ne şanslıyız. Gel abi son spin. Lütfen uzat. Lütfen. Lütfen. Ananı sikim uzat. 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 Abi lütfen. Yapma şunu ya. Ananı sikim seni. Neyse aldık yine 10.000 TL daha. Toplamda 67.000 TL. Temiz para. Güzel para abi. Ananı sikim. Oyunu alsaydı orada güzel olurdu. Şöyle 10.000 TL'lik bonustan 67.000 TL aldım. Bence gayet güzel. Bakın kasam 244.000 TL oldu. O zaman gelin arkadaşlar şunu böyle yüksek bonus alalım değil mi? Bunun şerefine şöyle bir 40.000 TL'lik bonus alınır bence. Haydi bakalım. Okey. Nice abi. Uzat abi. Uzat. Uzattık. Güzel. White'la geldi. Güzelsin. Güzel abi. 4 spin daha var. Hadi yavrum başla. Yürüsene yavrum yürü. Wild. Wild. Nice abi. 4 spin kaldı. Anasını siktim. Gel abi gel hadi. Ya ananı sikeyim senin. Abi bir wild daha gelsene. Orospu çocuğu ya, ama aldık şuradan. Kaç aldık? 8000 TL. Güzel abi. Ya. Money back yaptık. Harbiden sadece money back yaptık yani.